Hangi günah en büyüktür? Neden en büyüktür ve nasıl korunmamız lazım? Kardeşlerim, Allah Teala Rum suresinde "Darabe lekum meselen min enfusikum" ayetiyle mevzuyu bize şöyle izah ediyor. Hani düşünün, bir yerde fabrikatörsünüz. Emrinizde bin tane, beş bin tane insan çalışıyor. Müdürler var, onların altında şefler var, normal işçiler var, beyaz yakalılar, mavi yakalılar vesaire. Şimdi oradaki insanlarla o müessesenin sahibi ortakları gibi çalışır mı? Onlardan habersiz bir şey yapamaz, imza atamaz, onlardan çekinir. Böyle bir tasarruf durumu olur mu? Olmaz. Eğer öyle olursa, yani işçiye sormadan, şefe sormadan yatırım yapamam, adam istihdam edemem, böyle bir anlayışı olursa o müesseseyi idare edemez. Kendi bir istişare heyeti var. Onlarla istişare ediyor. Sonra adımlarını ona göre atıyor. Adilane olacak tabii. Peki Allah Teala buyuruyor ki: "Zarabe lekum meselen min enfusikum." Allah Teala sizin dünyanızdan bir misal getiriyor. Siz kendi işçilerinizin, emrinizin altında çalışanların size müdahil olmasından, tasarruflarınıza engel olmasından vesaire rahatsız oluyorsunuz. Sizinle aynı haklara sahip olmasından rahatsız oluyorsunuz da sizi yoktan var eden Allah Azze ve Celle nasıl ortak koşuyorsunuz? Yani sizin gibi insanlar sizinle fabrikanızda aynı haklara sahip olamaz diyorsunuz. Peki siz de insansınız. Halik değiliz, yaratıcı değiliz, mahlukuz, yaratıldık. Peki yaratılanlar nasıl oluyor da Allah Teala'ya ortak koşuyorlar? Sen kanun yapamazsın, bizim gibi insanlar haşa yaparlar diyorlar. Kanun koyma yetkisini kendi gibi insan başka bir insana veriyor. O zaman bu en büyük günahtır. Şirk en büyük günahtır kardeşlerim. Yani yaratan Allah'ın dünyayı yönetmesine engel olmak. İnsanları tanrılaştırmak. Allah Teala'nın yetkilerini insanlara vermek en büyük günah. İnna Allahe la yaghfiru en yushraka bihi ve yaghfiru ma dune zalike limen yeşâ. Cenab-ı Hak şirki asla affetmiyor. En büyük günah. Niçin en büyük olduğunu izah ettim. O zaman Müslüman nasıl kurtulacak? Tövbe edecek, istiğfar edecek. Yaratan da sen, yöneten de sensin Allah'ım diyecek.